Şimdi burada sahacıların çok önemli bir pozisyonu var, biliyor musunuz? Ben size illegal platform vesaire diye bazı platformlar göstermiştim. Kimlik bilgilerinin paylaşıldığı platformlar. Bu platformların ayrıca içlerinde bir mutemet birimi oluşturulmuş. Mutemet birimi. Bu ne demek biliyor musunuz? Sahacı paraları topluyor ya, sahacı atıcıyı yani dolandırıcılık mekanizması ya da işte yasa dışı bahis mekanizması, bunun tepesindeki adam bu paralar hesaplara geliyor. Hesaplardan toplandıktan sonra sahacı bu paraları alıp kaçmasın diye işte bu illegal platform gibi çeşitli platformlar var. Burada mutemet hesabı oluşturuluyor. Sahacı bu sistemin içerisine girmek için mesela oraya minimum 10 bin dolar para yatırıyor. Dolayısıyla bu hesaplara gelen paralar 10 bin dolara çıktığında aktarım yapılıyor. Onun parası orada kalıyor. Bu şimdi giderek arttırıldı, işte başka rakamlara da çıkıyor. O dolandırıcılığın yani atıcının yaptığı işlemin büyüklüğüne göre 50 bin dolar oraya mutemete bırakmak durumunda olan var, 100 bin dolar bırakmak durumunda olan var vesaire. Hani bir noktada sadece şalteri indirir, parayı alıp kaçarsa o zaman atıcı esas dolandırıcı dolandırılmamak için gidiyor mutemete diyor ki bunun sendeki parasını ver çünkü bu beni dolandırdı diyor. Dolayısıyla oradaki parayı alıyor. Dolandırıcı asla dolandırılmıyor.